Tamam mı? Bak ora bitti.
Evet.
Şimdi ne yapmak istiyordun?
Evet. Kalp.
Kalp. Kalp ben de anlamadım ama işte annen halledecek o işi.
Ayşegül.
Dur dur ben sana yaptıracağım şimdi. Burayı bir incelttik, tamam mı?
Google fotoğraflar yüklü mü abi sen? Sen kullanıyor musun onu? Kullanmıyorsun değil mi? Onu indirir misin? O çok güzel bir şey bak. Ben çekiyorum onu. Sen Google fotoğrafları Apple Store'dan indirir misin?
Alttan ellerini bir daha aç.
Dur az dur.
Ben çekiyorum.
Tamam mı? Ben resim çekiyorum.
Elleri bir daha aç. Yavaş alttan alttan alttan. Heh, alt. Öyle değil. Yavaş yavaş.
Ayşegül. Ayşegül.
Bak benim ustamla uğraşma. Tamam. Sakin. Sinirlenmeyelim.
Çekmiyor şu an bir şey. Görüyor, biliyorsun değil mi? Ha.
Tamam.
Ha.
Dur dur dur. Dur orayı, orayı bana bırak.
Çok mu bastırınca oluyor ya?
Olur onlar. Olur onlar.
Benim kızım.
Dokunmam benim. Ayşegül'üme dokunmam değil mi? Güzel güzel yapıyor değil mi? Hadi bakalım alttan alttan.
Baksana abi.
Ellerini de alttan.
Çekmiyor şu an bir şey, biliyorsun değil mi?
Ayşegül.
Evet.
Aferin.
Yerini ayarlı.
Aferin. Yukarı çok gelme.
Çek çek güzellerini seçersin, kutularını atar gidersin.
Bak aşağıdan aşağı.
Bence.
En alt. Aferin.
Ayşegül.
Sen devam et, sen devam et. Tamam dur. Bana, bana bırak. Bana bırak. Seni şöyle azıcık geniş yapalım mı? Geniş olsun.
Hı.
Abi gibi olmasın bak. Aynısı benzemez. Abin değil mi o?
Evet.
Heh. Bak sen daha değişik yapacağım. Bu güzel oldu. Konuşma lan sen.
Tabak gibi.
<laughs> Buna çırpık yapalım mı?
Hayır kalp yap.
Ha, kalp yapacağım.
Aa.
Hadi bakalım. Dur.
Oldu mu?
Oldu mu? Beğendin mi? Tamam mı?
Evet.
Şu kenarlarını düzgün yap.
Dur. Onları ben ayarlarım.
Ayşegül.
Ha, ne oldu? Hani yapamaz diyordunuz.
Çok yapar benim kızım.
Aferin.
Dur az.
Ha, nasıl biliyorsun öyle?
O daha biraz daha kurusun, onu sonra daha iyi yaparsın.
Evet.
Süngerle falan böyle bir şey yapar.
Yok, ben burada bırakacağım onu. Ben yarın alacağım ya bunları.
E tamam, daha iyi. Ben o zaman daha düzgün yaparım onu.
Ha? Evet.
Hı.
Çünkü biz şimdi arabada ben bunların oyunu biliyorum.
Bakalım. Hı, bu.
Arabanın içini mahvederler. Eğri yumak halinde gideriz tolgayla, gürültüyle.
Ayşecuğum.
Çok güzel oldu.
Evet, güzel oldu. Şöyle yap bakayım Ayşecuğum. Evet.
Çok
Evet.
Oo.
e, zor.